Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeye geldim ben. Hem kahvemi yaptım, hem de taranayı kurutacağım. Bir saat güneşte tutacağım. Gördüğünüz gibi bahçe çok güzel, yeşillik. Sanki yazdan kalma bir hava var. Havalar bugün o kadar güzel ki. Burada da yol çalışması var. Çok gürültü var. Bitmedi buranın yol çalışması bu sene. İğdeleri görüyor musunuz arkadaşlar? Tarhanayı bir saat güneşte tutacağım. Güneşte fazla tutmayacağım tarhanayı. Tarhana fazla güneşte durursa rengi beyazlıyor. Fazla güneşte tutmayacağım. Bir saat hemen dursun. Sonra robottan geçireceğim tarhanayı. Tarhanayı kurutmak için bahçeye çıktım. Tarhanam kururken de kahvemi içeyim. Bunu ben salonda yemek masasının üstüne parça parça böldüm. Biraz kuruttum. Robottan geçireceğim. Robota yapışmaması için biraz az da olsa sertleşmesi lazım. Hamurlu olursa robota yapışıyor. Güzel e, çekilmiyor. Robottan geçince daha güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir saat güneşte kaldı mı yeterli olacak. Sonra robottan geçirdikten sonra tozunu kurutacağım. Bu arada hem kahvemi içeyim bir taraftan. Bahçemizde ayva var ama ayvası hiç güzel değil. Nasıl böyle buruşuk buruşuk bir tuhaf olmuş arkadaşlar ayvası. Ayvası hiç güzel değil. Sanki hastalık gelmiş gibi. Hiç güzel değil ayvası. Ayva var üstünde, bayağı ayva var üstünde ama ayvası güzel değil. Şu iğde nasıl bakalım, biraz iğdeden koparalım. Bir türkü var biliyor musunuz? Bastığımda kırıldı iğdenin dalı diye. Ay bu da güzel değil ya. Bu sene niye böyle bunlar? İçi boş boş. Bir tuhaf olmuş. Pamukçuk pamukçuk olmuş içi. Üstünde de bayağı iğde var. O kadar çok var ki üstünde. Hmm. Ama tadı güzel. Tadı çok güzel.
Ay, şurada bir çiçek gördüm. Çiçek çok güzel. Bu da ceviz ağacı. Şu çiçek açmış arkadaşlar. Bu çiçek çok güzel. Ama dökülmüş artık, çiçeğe geçiyor. Çiçeğe geçiyor artık. Oo, şu uç kısmı diken gibi insana çok kötü batıyor. Şurası var ya, ayağıma bir battı. Canım acıdı. Çok kötü canım acıdı ama. Dutlarda dut da kalmadı artık. Mevsimi bitti dudun. Şansıma bir tane incir olsa. İncirler de bitti artık. İncir de bitti. İncir mevsimi kalmadı. O da bitti. Hiçbir tane incir yok. Desenize incir kalır mı artık? Kış geldi. Burada oturup kahve içmek için güzel bir şark köşesi gibi. Kahvesini alan geliyor buraya. Bahçemiz çok güzel arkadaşlar. Değerini bilmemiz lazım. Burada site içindeyiz ama iç içe değiliz. Sitenin önünde bahçeler çok ferah. Çocuklar rahatlıkla oynayabiliyor. Oturup çayını kahveni içebiliyorsun. Burada da yine bakın karşıda kırmızı e, sandalyeler var. Yan tarafında da e, kahve koymak için yerleri var. Kolunu koymak için. Orada da asma var. Asmanın altı diyoruz oraya. O asmanın altı orası. Bayağı büyük burası. Arka tarafa doğru da var çünkü. Annem! Allah kız! Allah kız! Senin gözün ela mı bakayım? Nereye kaçıyorsun? Burada da e, kedilere, sokak hayvanlarına, sitenin kedisi diyelim daha çok. beş altı tane var. Burada onlara yemek bırakıyoruz. Sularını, sularını bırakıyoruz. Güzel ya. Güzel gerçekten bizim sitenin önü güzel. Değerini bunun bilmemiz lazım. Sen güneşlemeye mi geldin buraya bakayım? Sen güneşlemeye mi geldin? He? Kedi güneşlemeye çıkmış bahçeye. Burası da yine aynı şekilde arkadaşlar.
Böyle arkaya doğru gidiyor. Bayağı arkada da var. Her türlü çiçeklerimiz var burada. Aa, bir tane de kara kedi burada var. Kara kedi. Korkuttun beni, önüme çıktın. Korkuttun beni. Aa, bu çiçek çok güzel. Bu çiçek çok güzel arkadaşlar. Mandalina, limon. Oo. Limon arkadaşlar. Üç tane limonu var. Bir de şu tarafta var. Şurada da var. Üç tane limonu var. Çok güzel. Acı biberler de artık sona eriyor. Burası da yine arkaya doğru. Benim mutfağın camı bu tarafta arkadaşlar. Böyle orada kuyu var. Kuyudan su, motoru çalıştırıp suluyoruz bahçeyi. Burada da gördüğünüz gibi koca koca ağaçlar var. Binanın boyunu geçmiş ağaçlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Ee, Allah'a ısmarladık. Tarhanayı kuruturken sizinle bahçede azıcık da olsa ufak bir gezinti yaptık. Güzel oldu ama değil mi? Bahçemden size çiçekleri, limonları, biberleri gösterdim. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.